Senegal, Afrika Uluslar Kupası'nda çeyrek finalinde karşılaştığı Mali'yi bir sıfır yenerek yarı finale yükseldi. otuz beşinci Afrika Uluslar Kupası'nda Senegal, Mali'yi bir sıfır yenerek yarı finale adını yazdırdı. Afrika Futbol Konfederasyonu tarafından Fas'ın ev sahipliğinde düzenlenen turnuvanın çeyrek final maçında Senegal ile Mali karşı karşıya geldi. Senegal yarı finalde, Galatasaray'dan İsmail Jakobs ve Samsunspor'dan Cherif Ndiaye'nin de kadrosunda yer aldığı Senegal, Fenerbahçe'den Dorgeles Nene ve Beşiktaş'tan El Bilal Toure'nin oynadığı Mali'yi bir sıfır yenerek yarı finale çıktı. Mali on kişi tamamladı. Maçın tek golü, yirmi yedinci dakikada Iliman Ndiaye'den gelirken Mali'de Yves Bissouma, kırk beş artı üç dakikada kırmızı kart gördü. Senegal'de İsmail Jakobs maçta süre almazken Cherif Ndiaye ise yetmiş beş dakikada oyuna dahil oldu. Mali'de ise Nene, elli beşinci dakikada, El Bilal Toure ise seksen iki dakikada oyuna alındı. Senegal, yarı finalde Mısır Fildişi Sahili eşleşmesinin galibiyle karşılaşacak.